Zaten çatık kaşlı bir adamdı. Ama arada bir gülerdi gözünün içi. Şimdi o da yok. Zaten gözünü gördüğüm de yok. Yüzüme bakmıyor ki göreyim.
Aman Aynur. Bir sürü sıkıntısı var adamcağızın ya. Onu da seni ortak etmek istemiyordur, ne yapsın?
Ya böyle şeyler söylenmez ama bir süredir üst katta yatıyor.
Ama.
Ya tamam sıkıntısı var anladık da yatakları ayırmak niye? Tavrı bana demek.
Yok canım sen de ilahi. Niye hemen üstüne alınıyorsun ki?
Ama öyle.
Ama yani adamcağız hastalıktan yeni kalkmış sayılır Aynur. Hem doktor da öyle demiş ya, heyecanlanmasın, amanın dikkat edin bilmem ne. E sen kendini anlatıyordun. Adamcağız da dikkat ediyor işte, ne yapsın?
Abla bunların hepsi yabancı. Türkiye'de yapılan kazılarla ilgili dergi bulamadım.
Tam sen şey yap, şuraya koy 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 oraya. Sonra ben şey yaparım, bakarım onlara.
Ne kazısı ayol?
Aman canım bir müşterinin kızı işte yani o öyle merak etti de. Yani şey üniversite sınavına girecek de bu sene liseyi bitiriyor. Arkeoloji okumak istiyormuş. İşte şöyle bir etraflıca arkeoloji nedir ne değildir bilmem falan geldi bana danıştı. Onu öyle bir araştırayım diye şey yapmıştım da. Neyse canım zaten Hüseyin Bey'in bilgisayarından bakarım yani sonra. Hayır bir de yani çok komik. Niye bana soruyorsun ki değil mi? Git kendin araştır bak güzel etraflıca. Hayır. Niye soruyordur biliyor musun? Ben eski kadınım ya ondandır. <laughs> Ama neyse işte öyle işler yani önemli değil.
Hadi ben gideyim de sen de işine bak.
Ay iyi oldu vallahi ya. Bir nefes aldım sayende. Ay şekerim ben karşıdayım Hüseyin Bey'in yanında.
Tamam abla.
Hoşça kal. Sağ ol kahve için.
Afiyet olsun.
Hadi canım görüşürüz.
Canım benim. Ayağına sağlık, gene beklerim.
Aa, ay kimse duymasın konuştuklarımızı.
Ay Aynur. Aşk olsun ya. Kime duyuracağım ayol, delirdim mi?
Ne bileyim hani bugünlerde Handan Hanım'la aranız iyi ya.
Ay aşk olsun vallahi bozuluyorum ama ha. Yani yemeyeceğim içmeyeceğim kaça kaça ona buna mı söyleyeceğim? Bunlar yatakları ayırmışlar diye bangır bangır. Teessüf ederim yani. Oy. İyi insan lafının üstüne gelir diyeceğim ama.
Çomaklı momaklı bir laf var ama hadi neyse.
Merhaba. Merhaba.
Evet.
Gideyim de dünürümle şu düğün işlerini konuşayım dedim. Malum çok az kaldı.
Evet öyle vallahi. Sayılı gün tabii. <laughs>
Şöyle etraflıca konuşalım. Ne yapacağız, nasıl yapacağız? Hani üzerimize düşen neyse yapalım.
Tabii tabii buyurun buyurun.
Benim de üzerime düşen bir iş varsa elimden geleni yaparım.
Ay yok, çok sağ olun. Sizin başınıza Sami gibi kocaman bir iş var zaten. Bir de bununla yorulmayın.
Hadi canım görüşürüz. Gel öpeyim de. Hadi sen şimdi. Hüseyin Bey. Geleceğim ben. Bir mesele vardı onu konuşma. Geleceğim ben yanınıza.
Tamam, ne zaman isterseniz.
Sağ olun.
Hele şükür.
Kusura bakma.
Ha benim burada beklemem önemli değil de insanlar bekliyor içeride.
E sen girseydin Zeynep. Niye bekledin ki?
Ha şimdi gelir ha biraz sonra gelir diye bekledim. Ha parti parti mi girseydik? Üf. İşimizi ciddiye almadığımızı falan düşünecekler. Hoş yine aynı şeyi düşünecekler ya.
Ay tamam Zeynep, özür dilerim dedim.
Neredeydin?
Bir işim vardı.
Anlaşıldı. Senin bu düğüne kadar kafan pek yerinde olmayacak.
Ben düğün yapmamaya karar verdim.
Gerçekten mi?
Yani söyleyeceğim Kuzey'e, gidelim buralardan uzakta bir yerde baş başa nikahımızı kıyalım işte.
Barış duymadan tabii. Yani bence de iyi yaparsınız.
Ne kadar?
15 lira.
Buyurun.
Buyurun.
Teşekkür ederim, iyi günler.
İyi günler. Ne diyorum biliyor musun?
Demezsem nereden bileceğim?
Şu Kuzey'le Cemre'nin nikahını yapalım da biz de alalım Cihan'ı, biraz Erdek'e inelim ha? Birkaç gün annemlerin gönlünü ederiz. Sonra Cihan'ı halasına bırakıp beraber güneye ineriz. Güzel bir tatil yaparız.
Fesubhanallah, fesubhanallah.
Ne kızıyorsun? İyi gelir ikimize de.
Ya bak bu senin söylediğin neye benziyor biliyor musun? Koyun can derdinde, kasap et derdinde. Tam o işte.
Sen bana evlenmeden önce böyle mi söz vermiştin Sami? Hani değişmek istiyordun sen?
Ya tatil mi değiştirecek beni? Benim kafamda 50 tane ayı bağırıyor. İş güç burama kadar gelmiş, tatil diyorsun bana ya. Ya bir sorsana bana. Sen arka arkaya 2 gün tatil yaptın mı diye bir sor bakalım.
Tamam, tamam lafımı geri aldım.
Hayır. İstiyorsanız siz Cihan'la gidin Erdek'e. Yapın birkaç gün tatil, sonra gelirsiniz. Ben burayı bırakamam. Yani işim gücüm başımdan aşkın zaten. Ya da ben de gelirim belki arkanızdan, söz vermiyorum ama toparlarsam işleri güçleri kalırım ben de birkaç gün sonra birlikte geri döneriz.
Hadi çekinme. Sen de el salla. Hadi. Bir selamı esirgeme şu kadıncağızdan.
Fesubhanallah. Fesubhanallah.